Merhaba, ben Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği Bölümü hocalarından Gürkan Yavas. Bu kanalda yayınlayacağımız videolarda öğretmen adayı olan öğrencilerimizin gözünden Türkiye'deki salgın deneyimlerine odaklanmak istedik. Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında hazırladığımız videolarda toplumun farklı kesimlerine salgın dönemini nasıl yaşadıklarını sorduk ve aldığımız karşılıklardan çok şey öğrendik. İzleyen herkes için de öğretici ve yararlı olmasını umuyoruz.
Öncelikle merhabalar. Adım Mustafa. Soyadım Çavuş. 19 yaşındayım. Aslen Çankırılıyım. Ailem Trabzon'da. Ben İstanbul'da yaşıyorum şu anda. Marmara Üniversitesi'nde 2 senelik bilgisayar programcılığı okuyorum. Bu yıl ilk senem. İkinci öğretimdeyim. Sabahları çalıştığım için ikinci öğretimi tercih ettim. Ama şu an pandemi olduğu için zaten sürekli işteyim. Yani izlediğim bir iki salgın filmi vardı sadece. Ama oturup da hiçbir pandemiyi veya bir salgın hastalığı araştırmamıştım. Anca başınıza gelince öğreniyorsunuz. Virüsün geleceğini Ocak ayında düşünmüştüm. O zamanlar da İstanbul'daydım. Bir yıldır İstanbul'dayım. Çünkü Çin'de çıktığı için Çin'le de bizim çok gidenimiz gelenimiz var. Yani sırf benim tanıdıklarım bile virüsü taşımak için yeter. Yani nötrüm artık, koronavirüsü çok düşünmüyorum. Kafaya da takmıyorum. Yani günün 8-9 saati çalıştığım halde pek de umursamıyorum. Çünkü ilk baştaki kadar önem vermiyorum. Yani geçer mi? Bu aralar aşı çıktı diyorlar. Bekleyip görürüz. Pandemide aslında en başta çok güzel değişti. Geçen sene ben bu işte çalışırken aynı zamanda pandemi çıktığı için işe ara vermek zorunda kaldım. Trabzon'a döndüm. Trabzon'a döndüğümde de mezun senemdi. Üniversite sınavına ikinci kez hazırlanıyordum. Bol bol ders çalışacak vaktim oldu. Bir ay yattım. Sonraki bir ayda full 7/24 ders çalıştım. Sonra okulu kazandım. Yani o yönden işime yaradı ama şimdi soracak olursanız yani akşam 8'den 9'dan sonra dışarı çıkılmadığı için özellikle İstanbul gibi bir şehirde hiçbir tanıdığınızı görüp edemiyorsunuz. Sıkıntılı birazcık.
Çay içenler çay. İyi, çay var, kahve var, çay, kahve, çay.
Yani plan yapmakta herkes gibi ben de zorlanıyorum şu anda. Özellikle birikim veya ilerisi için veya bir yaz tatili için bile adam akıllı plan yapamıyorsunuz. Bir işte çalışarak bir yıldır zaten aynı işteydim. Şu anda da aynı işe hala devam ediyorum. İş saatlerim pandemiden dolayı beni, okulum özellikle ikinci öğretim olduğu için bir de uzaktan çok etkilemiyor. Yani derslere katılabilirim istesem.
Oradan gelen parayla şu an idare ediyorum. Özellikle bir tane ders için, yani aynı zamanda bilgisayar bölümü okuduğum için bir de uzaktan eğitim için bilgisayar almam gerekiyordu. Hemen bir tane bilgisayar aldım. Sonra neredeyse haftalık maske alıyoruz. İşte eve kolonya molonya alıyoruz. Veya temizlik malzemeleri kullanımımız çok arttı. Aynı zamanda abur cubur veya yemek tüketimimiz de arttı. Özellikle bu hafta sonu tatillerinde bayağı yüklü alışverişler yapıyoruz. İşte çalışmak okul hayatımı nasıl etkiliyor? Birazcık hem kötü yönden etkiliyor, aynı zamanda ileriki hayatım için biraz da iyi yönden etkiliyor. Okul hayatımı düşünürsek derslere %100 odaklanmamı birazcık engelliyor. Çünkü aynı zamanda iş de düşünmek zorundayım. Bir tane kitapçının yöneticiliğini yaptığım için sadece yani mesaimi bitirip gitmiyorum. Aynı zamanda başka şeylerle de uğraşıyorum. Akşam gelip eve ders çalışmam gerekiyor. Ama şu an okulumdan çok işime bir tık daha odaklı gibi hissediyorum kendimi. Tabi bu biraz biraz moralimizi bozuyor. Aslında özellikle tam şu yasakların yenilendiği dönemde oluyor. Çünkü 6.30'da mesaimiz bitiyor. 7'de evde olabiliyorum. Sokağa çıkma yasağı olduğu için birazcık az çalışıyoruz şu anda. Hafta sonları da tatil. O yüzden şu an bol bol vaktim var aslında. Normal şartlarda da akşamları boş oluyorum. Veya haftanın bir günü full boş oluyorum. O zamanlar ders çalışmak için uygun. Yani sınıf tekrarı yapacağımı daha kestiremiyorum. Vizelerim bugün başlıyor. Ama sınıf tekrarı yapmam büyük ihtimalle. İşi de bırakmayı da pek düşünmüyorum. Önemli olan sınıf tekrarındansa o dersleri öğrenebilmek. Yani bir şekilde öğrenmeye çalışacağım. Barınma ihtiyacını işte bir yıldır İstanbul'dayım. Çalıştığım iş yerindeki arkadaşlarımla ortak ev tuttuk. Onlarla beraber yaşıyoruz. Bütün harcamaları bölüşüyoruz. İdare ediyoruz. Yani pandemide ilk eve gitmiştim. Yani kendi evime Trabzon'da. Ailemle birlikteydim. Ailemle birlikteyken orada katı kurallar var. Çünkü evde yaşlılar vardı, çocuklar vardı. Ondan dolayı işte dışarı mümkün olduğunca çıkmıyorsunuz. Sadece markete falan haftada bir iki defa gidiyorduk sadece. Başka türlü çıkmıyorduk. Çıktığımızda da işte eller, yüzler, her şey yıkanıyor. İşte giydiğin kıyafetler bir yere asılıyor, sonra yıkanıyor falan. Bayağı sıkıntılıydı. Hatta bir anımı anlatmak isterim. Burada küçük bir boş bir vakit varsa. En başta ben Ocak ayında İstanbul'dayken pandemiden dolayı eve dönmek zorunda kaldığımda şeydi. Evde yaşlılar olduğu için ve ben de İstanbul'dan geldiğim için korona olma riski olduğu için beni eve almadılar en başta. 14 gün boyunca başka bir evde kalmıştım. İşte o zamanlar çok zor geçmişti.
Yakalanma ihtimalimiz aslında gayet yüksek çünkü kitapçılık yaptığımız için özellikle genç nüfusun veya onların velilerinin gelip gittiği bir yer burası. İşlerimiz birazcık yoğun. Kadıköy'de çalışıyorum ben. Kadıköy'de potansiyeli, yani korona potansiyeli yüksek bir yer aslında. İşte kitaplara dokunuyoruz, paraya çok dokunuyoruz. Olabildiğince kolonya dezenfektan kullanmaya çalışsak da maske falan bazen işe yaramıyor. Belki yakalanmış bile olabiliriz. Aileme karşı sorumluluğum, yani tam bir sorumluluk olarak hissetmiyorum ama vefa borcu diyebiliriz. Yani eğer bir sıkıntıları olsa yardım etmeye çalışıyorum. Her türlü maddi, manevi. Ama var sorumluluğum, yani her ay para gönderiyorum. Pandemi bittiğinde inşallah okuluma daha fazla odaklanabileceğimi düşünüyorum. Çünkü okullar açılırsa eğer işimi part-time'a indirip okuluma daha fazla odaklanacağıma inanıyorum yani öyle olacak büyük ihtimalle. Başka yani sosyal hayatım şu an bitmiş durumda. Yani yüzümden düşen bin parça. Kendimi ölü gibi hissediyorum. O yüzden inşallah insan ilişkilerimiz de gelişir.